Is Planet X real? Gezegen X gerçek mi? Şimdi efendim, hepimizin aklında şu soru var: Bizim Güneş sisteminde saklı bir dev gezegen olabilir mi? Şöyle kenarda, köşede, bizden çok uzakta, teleskopların bile yakalayamadığı Planet X veya Planet Nine gerçekten var mı? 2016'da Caltech'ten Konstantin Batygin ve Mike Brown, Plüton'un bile ötesinde, Güneş etrafında 20 bin yıl süren bir yörüngesi olabilecek bir gezegenin varlığına dair ipuçları bulduklarını açıkladılar. Ama dikkat! Henüz kimse bu gezegeni gözlemlemedi. Bilim insanları bu varsayımsal gezegenin Neptün'den 20 ila 30 kat daha uzakta, Dünya'nın 5 ila 10 katı kütleye sahip olabileceğini düşünüyor. Eğer varsa bu gezegen Kuiper kuşağındaki tuhaf cisimlerin yörüngelerini açıklayabilir. Gelin, Planet X gerçekten var mı? Yoksa sadece bilim insanlarının hayal gücü mü? Bu makaleyi detaylıca ele alalım. Planet X'in tarihi ne zaman ve nasıl gündeme geldi? 1915'te astronom Percival Lowell, Uranüs'ün yörüngesinde anormal hareketler gözlemledi ve bu durumu görünmeyen bir gezegenin kütle çekim etkisine bağladı. O dönem Planet X adını verdiği bir gezegenin varlığını öne sürdü. 1930'da Clyde Tombaugh yeni bir gezegen keşfetti: Plüton. Ama zamanla anlaşıldı ki Plüton bu anormal hareketleri açıklamak için yeterince büyük değildi. 2016'da Caltech ekibi Kuiper kuşağındaki tuhaf yörünge kümelenmelerini inceledi ve bu cisimlerin görünmeyen bir gezegen tarafından etkileniyor olabileceğini savundu. Peki gerçekten kanıt var mı? Caltech ekibinin iddiası şu: Kuiper kuşağındaki bazı cisimler normalden farklı hareket ediyor. Bu cisimler bir noktaya doğru kümelenmiş gibi görünüyor. Eğer Planet X varsa onun kütle çekim etkisi bu garip yörüngeleri açıklayabilir. Ama dikkat! Hiç kimse bu gezegeni gözlemlemedi. Teleskoplar henüz böyle bir gezegeni göremedi. Bazı bilim insanları bu yörünge anormalliklerinin tamamen rastgele dağılımlardan kaynaklanabileceğini söylüyor. Eğer Planet X bulunursa ne olacak? Güneş sisteminin yapısını daha iyi anlayacağız. Gezegenlerin nasıl oluştuğuna dair bilgilerimiz gelişecek. Dünya dışı yaşam arayışında yeni bir kapı açılabilir. Ve en önemlisi, eğer bu gezegen gerçekten varsa o zaman bizim güneş sistemimizde de süper dünya dediğimiz büyük gezegenlerden birinin olduğu anlaşılacak. Ama tabii önce bulmamız gerekiyor. 4. Şimdi ne olacak? Yeni araştırmalar neler? Keck ve Subaru teleskopları bu gezegeni arıyor.
NASA, Backyard Worlds Planet 9 adlı bir projeyle vatandaş bilim insanlarını da arayışa dahil etti. 2025'te faaliyete geçecek olan Rubin Gözlemevi, Güney Yarımküre'yi 10 yıl boyunca tarayacak. Ama hala soru şu: Planet X gerçekten orada mı? Yoksa bilim insanlarının hatalı tahminlerinden biri mi? Takipçilere çağrı. Sizce gerçekten bir gizli gezegen var mı? Eğer varsa bulmamız ne kadar sürecek? Yorum yap, paylaş, uzayın bilinmezlerini birlikte konuşalım. Yeni bilimsel keşifleri takip etmek için abone olmayı unutma. Ve unutmayın, bilim, bilinmeyeni arama sanatıdır.